Merhaba arkadaşlar. Bugün yağmacı kestik. Tam 216 tane tedarik sandığı aldık. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bir de arkadaşlar bu yağmacı yaz etkinliğine denk geldi. Kutlamaları da bitirdik arkadaşlar. Daha 6 gün var bitmesine. Bu hesaptan bitirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi 7K elmas verip ben buradaki ödülleri de alacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada çok güzel ödüller var arkadaşlar. Bunu almanızı şiddetle tavsiye ederim. Zaten 25 kafa alıyorsunuz burada. Bir de yaklaşık 3500 5500 elması geri alıyorsunuz. Yani 1500 elmasa bu gördüğünüz hızlandırmaları, efendime söyleyeyim, temayı alıyorsunuz. Kalıcı tema, sandıklar, yıldızlar ve 25 tane kafa alıyorsunuz. Bunu muhakkak yapın arkadaşlar. Muhakkak harcayın ve bu ödülleri de alın. Bu sondaki ödüller size kalmış arkadaşlar. 89 liraya. Durumu iyi olan alabilir. Evet. Şu an çok güzel gidiyoruz. 246. sıradayım. 1,5 milyon puan yaptım. Ve bayağı AP harcadım arkadaşlar. Yaklaşık şurada binlik yaklaşık 80 tane vardı. Yaklaşık bir 110K falan AP harcadım arkadaşlar. 110K AP harcadık ve gördüğünüz gibi burada hiç askeri eğitim hızı yoktu. Yaklaşık 7000 dakika ve 1145 tane de 5 dakikalık aldım. Burada yine 5000 vardı. 11.000 oldu. O 12.000 kadar oldu. Burada da yine 1500 civarı 5 dakikalık kastım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar tam 310 tane cevher aldım. Yaklaşık 3100 cevher ediyor. Bunu da aldık arkadaşlar. Şöyle cevherlerimizi de toplayalım. Evet. Arkadaşlar bildiğiniz üzere T5 basacağım. Şu an sadece Hisar kaldı arkadaşlar. Hisar'a da 19K 850 elmas lazım. 15K var elimizde. İnşallah onu da tamamlayacağız. Şimdi gelelim arkadaşlar sandıkları açmaya. Şöyle bir 3 tane açayım ben. Haydi bakalım. Oo, çok güzel. Bir 3 saat verdi. 2 tane 8 saat güzel. Bir 3 daha açalım.
2 tane 8 saat. O bir tane bir günlük. Çok güzel. Bir 3 daha açalım. 200'ünü toptan açacağım. Burada hiç hızlı vermedi. Güzel. Bir tane 8 saat. Şöyle 4'ü de açalım. 200 elmas verdi. Şimdi 200'ünü birden açacağız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Haydi bakalım. Evet, 58 tane 3 saatlik verdi. 500 elmas var. 5 tane 24 saat geldi. 4 tane 3 günlük geldi. Çok güzel. 8 tane altın anahtar. Kaynaklar. 7 tane 200 elmas burada var. Çok güzel. Hadi bir hız. Başka hız yok mu ya? 17 tane 8 saatlik geldi. 10 tane de yüzlük burada var arkadaşlar. Yaklaşık bakalım. 1K. Burada 500 diyelim. 1500 elmas. 1500. 1400 de burada var. 2000. 2900. 3000, 3400 elmas verdi arkadaşlar. Aslında az verdi. 4 tane 3 günlük verdi. Tahminimden az geldi ama idare eder yaklaşık. Yaklaşık 110K AP harcadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödüller böyle. Yani ona göre siz düşünün yani. Çok güzel. İdare ediyoruz. Şu an bakalım hızlarımız ne halimde geldi. İnşallah. 4 tane 3 günlük. 6 günde burada var. Güzel. Bayağı bir 3 saat attı arkadaşlar. Nereden baksan 300 tane olacak. Çok güzel. Elmaslarımızı da toplayalım arkadaşlar. Herhalde Hisar'a basabiliriz artık. Bassam mı basmasam mı bilmiyorum şu an. Hisar'ı sonra basacağım arkadaşlar. Biraz daha kitap toplayabilirim. Hem hız biriktireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel ödüller çıktı.
Dediğimiz gibi bu etkinliği arkadaşlar, bu yaz bölümü etkinliği muhakkak AP'nizi harcayıp bunu bitirin arkadaşlar. Ve bu 7K elmas verip buradaki ödülleri de alın. Zaten 5500 elması geri alacaksınız. 1500 elmasa yani 15 tane kafa, bir sürü hızlandırma falan alacaksınız. Bunları alın derim. KVK başlayınca yine videolar atacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler diliyorum.